Hiç büyü gelmez var ya. Hiç hiç. Ulu ejder mızrağı. Evet. Sanırım bu gidişle gerçekten de fiziksel hasarla oynayacağım. Şurayı toplayabilir miyim? Vurdum. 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 Allah güzel ulti. Helal lan. Temizledik orayı.
Nasıl da temizledik ama.
Çık geri çık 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 çık. Hatta Lale oynayak mı? Yok, kule altına girmiş ya, gerek yok. Benim pasifim de dolmuş, gel aşağı gidelim. Aşağıda Dyrroth tek. Amon oraya saldırıyor. Saber burada. Duramadım. Pasif ama hiç yoktan Akdeniz'i çaldım. Aşağı gidelim gel. Dyrroth burada. Dyrroth'a dalar mısın? <laughs> O beni keser de vur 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 vur.
Dalayım mı?
Dal tabii. Aa, bana mı geldi? Salak.
Lan sen kime gidiyorsun lan? Ha?
Sen öldürdün. Güzel. Gel.
Sen kime gidiyorsun?
Ben şuradan bir üstüne ışınlanayım. Canım yok. Canımın Aa, Saber geldi. Hayır Saber. Hayır.
Sen git, ben seni korurum.
Çık çık sen de çık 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 çık. Ölümsüz değilsin sen de çık.
Yeniden bas. Tamam, ben ölmedim.
Tamam ben seni korudum. Tamam çık kuleye kadar.
Tamam.
Lan çıksana, niye duruyorsun orada da? Heyecan yaratıyor ya.